Alo.
Alo, üzdüm mü seni yoksa patron?
Vallahi duman ettiniz her tarafı, rezil ettiniz.
Ne zaman bir araya gelelim sen sizinle?
Vallahi neyini bir araya geleyim yani. Yani böyle bir rezillik olur mu ya? Böyle bir yani provokasyon olur mu?
Yani bunu sızdır, bunu sızdıranları bulmamız lazım. Onun için bir araya.
Ama şimdi bırakın siz sızdıranları, yani sızdıran sızdırmış size, o ayrı mesele de yani sizin gazetenizin görevi böyle bir provokasyon yapmak mı?
Yok böyle aklımızın ucundan geçer mi Sayın Başbakanım?
Ne demek geçer mi canım? İşte geçti, daha ne olacak yani? Başlığın başlık böyle bu şekilde atılacak. Yani aklımızın ucundan geçer mi geçmez mi? Yani üç tane beş tane gazete fazla satayım diye böyle bir namussuzluğu yapıyor. Hangi adamın yapıyorsa ondan sonra siz hala bunları savunuyorsunuz yani aklımızın ucundan geçer mi?
Savunmuyor, savunmuyorum. Bütün gece ben bununla uğraştım.
E daha ne olacak Allah aşkına ya? Yani siz bu gazetelerin yani başlıklarını, manşetlerini, sür manşetlerini göz geçirmiyor musunuz?
Sen, ben, benim senden bir ricam var. Sen bana bir yarım saatini ver.
Vallahi çok sana yarım saatler ayırdık ya. Yani ayıp oluyor ya. Böyle bu şey olur mu ya? Ve ben bundan sonra zaten bir tane gazetenizden adam almayacağım şeyime. Yani bütün yurt dışı seyahatlerime hadi alalım, hadi alalım, hadi alalım filan falan. E adamla kaç kere oturduk, konuştuk Derya Efendi ile, ben de konuştum, arkadaşlar da konuştum. Yani bu güzel bir sürecin içerisine girmişiz. Bir çözüm süreci diyoruz, riskler alıyoruz, bilmem neler yapıyoruz. Ve yalan yanlış bir tane şey orada atıyor manşeti, ahlaksız, adi herif, kepaze herif.
Peki.
Yani bu sürecimizi bizim baltalamak istiyor. Siz de bunun patronusunuz.
Peki benden ne istiyorsun?
Vebaliniz var burada.
Ben, ben, ben de
Benim sizden isteyeceğim bu adamların, bu namussuzların hepsine ne yapacaksan yapman lazım. Yani bu başlığı nasıl satarsınız demen lazım. Yani iş yerinizde birisi size bir namussuzluk yapsa acaba bir saat tutar mısınız?
peki.
Hemen kapıya koyarsınız.
Tutmayız.
Şu işe bak ya ben.
Ama ben sana söyleyeyim bak.
Yani bu kadar risk alacağız, bilmem ne yapacağız. Şu dün atılan başlık yenilir yutulur değil. Bak ben sizi aramadım. Arkadaşlar dedim, değil dedim yani. Siz bugün aramasanız beni, ben yine yani
Alo.
Alo.
Gerekeni yapacağım Sayın Başbakanım. Ben senin içine
Artık siz bilirsiniz, siz takdir edersiniz, nasıl şey yaparsınız.
ben senden sor.
Yani bu, yani burada Derya, Derya birinci derecede bu işin sorumlusudur.
Ne yaparsın? Hep beraber yapacağız.
Ve haberi yapan terbiyesiz bunun sorumlusudur.
Evet.
Bunu kim ona sızdırdı biliyor.
Ben onu bugün
Ha, iyi, iyi niyetliyse, iyi niyetliyse o size kim sızdırdıysa onu söylesin. Ha, biz onun da hakkından gelelim.
ben onu
Eğer bu benim ekibimden birisi ise ben gereğini yaparım. Ama bu B D P'den birisi ise onu da söylesin, biz de gereğini yapalım.
ben size bugün ben ben size ben size bugün yani bugün akşama kadar kimden geldiğini önünüze getireceğim.
Tamam.
Tamam mı Başbakanım?
Tamam, tamam, tamam.
Sen kendiniz mi?
Tamam, tamam. Hayırlısı bakalım.
Hadi bakalım.
Peki. Hadi hayırlı günler. Hayırlı günler. Alo.
Nasıl girdim bu işe? <laughs> Kim içine?
Hayırlısı olur inşallah. Peki. Hadi hayırlı günler. Hayırlı günler.